Düşeriz ama kalkarız. Siz bir düşerseniz bir daha ayağa kalkamazsınız. İtibarınız sıfırlanır. Cemaat dediğiniz şey dağılır. Aranızdaki uyumuş olanlar benim gibi uyanırlar. Sizinle irtibatı keserler. Bu kadar yüksek itibardan yerin dibine düşersiniz.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç cemaate işte böyle seslendi.
Yapmayın.
Zamanında cemaate özür isteğinde bulunduğu için cemaat tarafından sert eleştirilere maruz kaldığını açıkladı.
Biraz da güvenerek, ne kadar boşa güvenmişim o da ortaya çıktı. Asıl siz, siz özür dileyin dedim. Bir mümin bir münafıktan asla özür dilemez dediler. Yerin dibine girdim.
Aradaki gerginliğin son bulması için cemaate yalvardım diyen Arınç, cemaat tarafından aforoz edildiğini açıkladı.
Onların en büyüklerine gittim. Yalvardım. Söyledim. Üç defa söyledim. Aforoz ettiler. Hamdolsun ben doğru yaptığıma inanıyorum. Ben onlara yirmi defa bunu teklif ettim. Şimdi o bize hükümet özür dilesin diyorsa bu yeterli değil.
Arınç'ın gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu'na başkanlık edeceği iddiaları da vardı. Arınç eski bakanlardan Binali Yıldırım'ın beş Ocak'ta Bakanlar Kurulu'na Erdoğan başkanlık edecek iddialarını da yalanladı.
Aksi bir görünüş, Cumhurbaşkanlığı Bakanlar Kurulu'nu vesayet altına aldığı iddialarını Allah korusun haklılık kazandırabilir bir. İkincisi de anayasa el vermediği halde başkanlık sistemine veya yarı başkanlık sistemine geçiş gibi algılanabilir. Bu da eleştiriye yol açabilir.
Üç dönemi dolan Arınç son olarak artık yoruldum diyerek siyaseti bırakacağını açıkladı.
E, Bu üç dönem meselesi benim düşüncemi teyit etti. Çünkü ben kırk senedir rahmetli Erbakan Hoca'nın yanında başladığım siyaseti artık çok fazla oldu. Çok yoruldum ve dinlenmeye ihtiyacım var. Bu benim için bir ihtiyaç.
Arınç iki bin on beş seçimlerinde AK Parti'nin tökezleyeceği iddialarına ise katılmadı.
Ben AK Parti'nin tökezleyeceğini zannetmiyorum. Ve biz de seçim gününe kadar üzerimize düşeni fazlasıyla yapacağız. AK Parti'nin başarısı için ne görev verirlerse yapacağız.